Hangi karakterle oynasam diye düşünüyorum. Ben bu sefer Nita ile oynayacağım. Ama savaş topu oynayalım bence. Şimdi başlıyoruz. Bu videodan sonra PES videosu da gelecek arkadaşlar. Hangi karakterle oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Şimdi başladık. İnşallah yeniriz. Bunlar bot çıktı. Ben direkt golümü atarım oraya. Evet, bunlar bot. Botmuş bunlar. Mortis bota dönmezsin be. Çok hızlı olacak bu video. Mortis verdim sana, at, onu bile atamadı. Onu da atamadı ya. Yes be, kazandık. Şimdi tek hesaplaşma oynayacağız. Şimdi hangi karakterle oynasak tek hesaplaşmayı? Hangi karakterle oynayalım? Bakıyorum karakterlerime. Bence Rico ile oynayalım tek hesaplaşmayı. Başladık. Belki diğer videolarda basket savaşı da gelir. Knockout da gelir belki. Bazı şekilde git, tek ben mi varım oyunda sanki? Bana geliyor gele gele ya. Gele gele vallahi tek bana geliyor. Ya abi tek ben mi varım sanki? Allah Allah. Ama savaş topu güzeldi. Bugünlük bu kadar ama belki bir tane daha, iki tane daha video gelir bugün. Haydi görüşürüz arkadaşlar.